Evet, hızlı bir şekilde e, oylamaya geçelim. Çünkü vakit kaybetmeyelim, adayları öğrenmemiz lazım. Evet, birinci aday Evrim'di biliyorsunuz. İkinci aday Barış. Üçüncü aday Ayşe oldu. Dördüncü adayı şimdi öğreneceğiz. Kadınlarda Sema kırk iki puanla dokunulmaz. Erkeklerde Anıl otuz altı puanla dokunulmaz. Gönüllüler takımında Nagihan şu anda birinci kırk beş puanla. Atakan da otuz altı puanla erkeklerin birincisi. Evet, hemen oylamaya geçelim ve seyirci oylamamız başlasın. Barış, senle başlayabiliriz.
Çok güzel haberler aldık. Artık e, Survivor'ın sonuna doğru gelirken gidecek her arkadaşımız e, inanılmaz değişik bir döneme giriyor. E, maalesef bizim isim yazmamız gerekiyor. E, takımı düşünmekten başka çarem yok. Ya inanılmaz seviyorum bu takımı. Sözümün de arkasındayım. Keşke bu takımda başlasaydım ama şu an isim yazmam gerekiyor. O yüzden seni yazdım.
Bu kadar güzel haberden sonra, bu kadar güzel haberden sonra açıkçası konseyde beni en çok rahatsız eden yerdeyim. Şu an bir arkadaşımın ismini yazacağım. Açıkçası hiçbirimizin oraya gitmesini istemiyorum ve son giden kişi olacaksın belki de. Hakkında hayırlısı olsun. Mecbur olduğum için yazıyorum. Kesinlikle bir problemim ya da performansınla alakalı bir kaygım olduğunu da zaten düşünmüyorum. Sen de gösteriyorsun zaten. Hakkında hayırlısı.
Herhalde Survivor'da kaybettiğimde en çok üzüldüğüm oyun bu olabilir. Çok üzgünüm.
Dokunulmazlar var. Sayımız oldukça az. Bir avuç kaldık zaten. Ve ben yine performansa göre değerlendirmek, her zaman yaptığım gibi ona göre yazmak istiyorum. Seninle hiçbir problemim yok. Aksine iyi anlaşıyorum. Ama maalesef.
Bugün çok güzel bir gün. Bayram ve bayram da olsa maalesef yarışmanın içindeyiz ve birini yazmak zorundayız.
Buraya gelip isim yazmayı hiç sevmiyorum. Zaten kim sever ki? Açıkçası kırmızı takıma geldiğinden itibaren tahminimden çok daha iyi bir iletişim oldu seninle. Ama oyunun kuralı bu. Mecbur bir isim yazmak zorundayım. İstemeye istemeye de olsa mecburen yazıyorum gerçekten.
Hala karar vermedim. İnşallah eğlenmeyeceksin. İnşallah devam edeceksin.
Doğru zamana saklamışım bu ismi. Aslında çekirge bu olaya örnek verilebilir. Bir değil, iki değil. E, bu işlerde sırayla oluyor burada. Gel yanıma.